Herkese merhaba Tutkumuz Futbol Menajer izleyicileri, Galatasaray kariyerinin yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bu yeni bölümde sizleri önemli maçlar bekliyor. Aynı zamanda transfer dönemine de giriş yapmış olacağız. dört tane maç oynayacağız. Çaykur Rize deplasmanı, Adana Demir deplasmanı, Manisa deplasmanı ve Amed deplasmanı. Tabii Adana Demir içeride, yanlış söyledim onu. Adana Demir'le içeride oynayacağız. Yani dört maçın üçü deplasmanda olacak. Kupa maçı, Amed maçı zaten. Onu görüyorsunuz burada, Türkiye Kupası beşinci tur. Sonra bir ara var. Hani on sekiz gün sonra bir Amed maçımız var ama orada bir on dört hatta yirmi dört günlük bir ara var. O arada zaten transfer dönemi de olacak. Transfer dönemini ayrı bir bölüm olarak çekmeyi düşünüyorum. O yüzden bu bölümde transfer dönemine bir giriş yapmış olacağız. Hem de yani transfer döneminin başına kadar gideceğiz ve orada bırakacağız aslında. Yapacağımız bu olacak. dört tane maç oynayalım ve ligdeki durumumuz da belli olacak. Ligde de Sivasspor iki maç fazlasıyla bizden otuz iki puanda. Fenerbahçe bizimle maç sayılarını eşitledi ve aynı puandayız, otuz bir otuz bir. Trabzonspor yirmi sekiz. Sonra da Konya geliyor. Şu anda görmüyorsunuz sanırım. Konya geliyor. Konya'da yirmi yedi puanda. Bu şekilde bir puan durumu var şu anda. Bir ara verdik. on on iki günlük bir ara vermiş olduk kariyere. Şimdi devam ediyoruz. F M yirmi dört çıkana kadar, oradaki yenilikler duyurulana kadar ve beta sürümü yayınlanana kadar devam edecek açıkçası kariyerimiz. Gidebildiğimiz kadar ileriye gideceğiz. En son ne yapmıştık zaten? Elenmiştik Şampiyonlar Ligi'nden ve Avrupa'dan. Dolayısıyla sadece tek hedefimiz lig ve şampiyonluk oluyor. Başka da bir hedefimiz yok. Türkiye Kupası'nda alırsak tabii ki daha iyi olur. Bakalım nasıl olacak. Hadi geçelim Rize deplasmanına. İlk on birimiz bu şekilde. üç tane yerlimiz Deniz Undav, Mateta'nın sakatlığında forvette. Berkan Roveya'nın cezası var. O yüzden orta sahada oynuyor. Zaten çok da alternatifimiz yok. Ozan da üçüncü yerli. Bu şekilde dördüncü yerlimiz hatta Mehmet var burada. Daha rahat oyuncu değiştirebilmeniz adına Mehmet Aydın oynuyor. Çünkü zaten Sacha Boey'un sakatlığı var. Yani yarın başlayacakmış antrenmanlara, bir sonraki maçta kullanabiliriz. Roveya'yı da kullanacağız. altı gün iki hafta arası Mateta, belki bir dahaki maçta oynayamaz Mateta ama ondan sonra oynayabilecek duruma geliyor. Bakalım nasıl olacak? Üçlü savunmaya devam ediyoruz. U yirmi bir, U yirmi üç oyuncu kaydedecekmişiz. Kazımcan Eren Elmalı değiştirdik. Hemen koyduk bunu. İlerledik, bakalım nasıl olacak. Vidal'imiz var. Orta saha hamlesi mutlaka yapmamız gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi Roveya'nın yokluğunda Berkan'la oynamak durumunda kalıyoruz. Özellikle Avrupa maçlarında bu çok sıkıntı oluyor. Ligde belki o kadar sıkıntı olmuyor ama Mehmet güzel orta denedi ama Tarık aldı şimdi. Yani burada ön alan baskısı çok önemli bizim için. Ön alan baskısını iyi yaptığımız zaman böyle pozisyonlar bulabiliyoruz gördüğünüz gibi. Koyağı da çok kötü kaçırdı bu arada. Şimdi yine ön alan baskısı var takımda. Kapamadık bu sefer, iyi çıktılar. Mia iyi savunma arkası top. Maalesef Mari atıyor. Yani orada nasıl izin verdik oralara kadar girmesine? Orada Enzo Boyama da kaçırmış adamı. Bir bakalım oraya. Azubuike, Mia. Mia'nın şu pası nasıl geçti? İnanılmaz gerçekten. Yani şu pasının, şu kim? Ozan.
Yani stoperlerimiz inanılmaz gerçekten. Şimdi bir duran top Collado direkt kaleye vurdu. Dışarı. İlk yarı bitti. İlk yarıyı değerlendiremedik. Yani açıkçası çok kötüyüz. Herhangi bir net pozisyon da doğru düzgün bulamadık. Bir tane Collado'nun kaçırdığı var. Şimdi bizim daha farklı bir sisteme geçmemiz gerekiyor. Yani orta sahada sıkıntı yaşıyoruz. O belli. Zaten görülüyor. Orta sahadaki sıkıntıyı nasıl kapatabiliriz? Ee, ancak biz burada farklı bir taktik dener, denersek olabilir. dört dört ikiye geçebiliriz belki. Gegenpress yapacağız. Ee, dört iki dört yapabiliriz. Biraz daha hücum etmemiz lazım çünkü şu anda. Çalışkan forvetimiz var. Yani ikinci bir forvet, evet, Pukki'yi çalışkan forvet olarak alabiliriz ama Nelson'un yerine değil. Nelson'u Enzo Boyomo'nun yerine koyalım. Hmm, Berkan oyun kurucu değil, savaşçı orta saha mı olsun ya da Berkan öyle kalsın. Enzo Boyomo yerine buraya Pukki'yi alalım. Collado, Eze, Ortega bunlar devam ediyor. Ya bu şekilde ilerleyelim. dört iki dörde dönelim. Artık gol bulmamız gerekiyor çünkü bu maçın seyri açısından çok kritik. Evet, rakip gelmeye çalışıyor. Bizim ön alan baskımız devam ediyor. Ortega, Deniz Undav, Tarık. Tarık bugün iyi kalecilik yaptı. Kurtarışlarıyla. Collado şimdi arka direğe olmadı. Deniyoruz, zorluyoruz ama pozisyon bulamıyoruz net olarak. Oyuncu değişikliği yapacağız. Burada Berkan çok yoruldu. Berkan yerine Kaan Ayhan'ı alalım. Onun dışında Ebere Eze de çok yoruldu. Kerem Aktürkoğlu'nu alacağım oraya. Torreira da çok yoruldu. Oraya Baran'ı alacağım. Şöyle Kaan Ayhan, Baran değişikliği yapacağım. Yani şu ikiliyi böyle oynatacağım. Baran'ı biraz daha gezgin oyun kurucu oynatacağım. Mehmet Aydın da çok yoruldu ama Mehmet Aydın'ı da değiştirebileceğim hiç kimse yok. Mecburen devam edecek. Deniz Undav'ın bir sakatlığı oldu. Dakika seksen iki. Deniz Undav yerine orada Yusuf Yazıcı'yı alabiliriz. Bir forvet olarak oynayabiliyor Yusuf Yazıcı. Şimdi taç atışı Mehmet Aydın. Collado'nun ortası Kerem kafayla dışarı vurdu. Collado ortası iyi gitmedi. Şimdi Collado tekrar Pukki. Offside var mı? Defans oyuncuları itiraz ediyor Rize'de. Offside yoktur diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, gol geçerli. bir bir yaptık. Devam çocuklar. Evet, maalesef bir puanla döndük. Collado ile Pukki'nin iyi oyunu var. Collado özellikle ilk yarıda da zorlamıştı. Kaçırdığı pozisyonlar vardı. Hayal kırıklığı açıkçası bu deplasmanda puan kaybı. Yani liderliği alabilirdik. Öne geçebilirdik. Şimdi Fenerbahçe bir adım avantajlı olmuş oldu. Biz şimdi Adana Demir'le içeride oynayacağız. Çok kritik maç. Adana Demir daha güçlü bir takım Rize'ye göre. Bakalım ne yapacağız? O maça doğru gidelim. Adana Demirspor karşısına dört iki üç bir ile çıkıyoruz. Şu savunma olmadı çünkü tutmadı. Orada pozisyon bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Eze'den de çok yararlanamadık sol tarafta. Eze'yi biraz daha forvet arkası kullanmaya devam edeceğiz. Ee, burada Alex Collado'dan da daha iyi verim alırız diye düşünüyorum. Mateta iyileşmeli bir tek. Diğer oyuncularımız her, hepsi sağlam. Şu anda bir sıkıntı yok görünüyor. Bu arada iki tane yerliyle oynuyoruz galiba. Bir tane daha yerli almamız lazım. O yerli kim olsun? Kim olsun? Bakıyorum. Mehmet Aydın'la başlayalım. Sacha Boey'u daha sonradan oyuna alırız. Şöyle ilerleyelim bakalım. Sacha Boey yeni iyileşti çünkü hemen bir daha sakatlamayalım.
Önemli ve sıkı bir maçta zaten Vincenzo Montella yönetiminde. Onlar da dört iki üç bir oynuyorlar. Emre Akbaba, Belhanda, Fosu. Fosu'yu transfer etmişler. Tarık Fosu daha önce İngiltere'nin alt lig takımlarında daha çok oynamış. Serdar Dursun da forvette gol atabilen bir isim. Serdar'a dikkat etmemiz gerekecek. Rodriguez kafayla uzaklaştırdık. Collado ile şimdi hücuma çıkıyor takım. Yani genel anlamda lig performansımızdan memnun değilim açıkçası. Çünkü çok fazla hata yapıyoruz. Çok fazla puan kaybı yaşıyoruz. Özellikle deplasman maçlarında. İçerideki maçlarda gördüğünüz gibi Adana Demir'e karşı sıkıntı yok. Pukki savunma arkası koşusu yaptı. Kerem'in pası çok iyi bu arada. Kerem de oralara girmesini istiyoruz. Daha çok dar alanda oyna dedik Kerem'e de. Hücuma orada katkı veriyor. Gerçekte de bildiğiniz üzere böyle katkı veriyor Kerem şu anda Galatasaray'da. Şimdi bir free kick. Rodriguez sanırım. Emre'ymiş bu sefer. Emre Akbaba direkt kaleye. Peña kurtardı. Emre Akbaba free kicklerde tehlikeli bir isim tabii. Rodriguez corner'ı kullanıyor şimdi. Yerleşimimiz iyi görünüyor. Evet, Peña da çıktı aldı zaten. Hücuma çıkacağız. Evet, kısa pasla çık demiştik. Kısa pasla çıkıyoruz. Ortega, Ozan, Rovea defanstan paslaşmalar. Rovea oyun kurucu olarak aldı topu savunma arkasına. Koşu yoluna pas özelliğimizi de açtık. Evet, Collado'yla da bitirdik. Orada bir boşluk, savunma hatası. Sol bek orada boş bıraktı Collado'yu. Collado da affetmiyor. Geçen maç affetmişti. O yüzden geçen maçtaki puan kaybı biraz da bunlar. Geçen maç yakaladığımız fırsatları atamadık. Yani çok da iyi oynamadık ama yakaladıklarımızı atsak yine kazanırdık maçı. Şimdi korner Rodriguez'le aferin. Peña yan toplarda çok iyi. Bir sıkıntı yok. Defanstan yine çıkıyoruz. Bu sefer Ozan'a verdi. Ortega, Kerem, güzel Kerem, Torreira'ya. Torreira bir daha Kerem'e. Aferin çocuklar. İstediğimiz oyun genişletmesi bu. Direkten döndü be. Ah be, Ortega sol bek olarak da katkı veriyor orada. Önde basmaya da devam ediyoruz. İlk yarı bitti. İlk yarıda çok üstün bir oyun oynadık. Yani iki tane şutları var. Onlar da uzaktan şutlar. Çok da böyle tehlikeli olan şutlar değil. Dolayısıyla iyi bir ilk yarı geçirdik. İkinci yarıda da benzer performansı göstermek istiyoruz. Bu arada Pukki'nin bir sakatlığı oldu. Ki de değiştirelim hemen. Deniz Undav'ı mı Yusuf'u mu atalım? Bir kararsızım orada. Deniz Undav'ı atalım. Son dönemde formda. Yusuf da aslında oynatmak istiyorum ama oynatamıyoruz onu da. Korner Rovea ile şimdi olmadı. Tekrar denedik. Ozan'la geldik. Ortega şimdi alan genişletti orada. Rovea da oralara girdi. Geniş alanda oyna dedik Rovea'ya da. Oyun kurucu olarak oralara girecek o. İstediğimiz o. Sağa sola Geniş alanda oynayacak. Uzun oynadık. Olmadı. Hemen uzun oynamamız gerekiyordu. Şimdi Eze aldı. Eze. Eze son dönemde biraz düşük performanslı. Gol katkısı da vermemeye başladı. Eze'nin biraz daha formunu yükseltmesi gerekiyor. Bu arada Ozan'ın hatası, Belhanda az kalsın atıyordu. Dakika yetmişe geldi. Artık değişiklik yapalım. Ozan Kabak'ı değiştireceğim. Ozan Kabak yerine Enzo Boyomo'yu şimdilik alalım. Ee, yerli konusunda şu anda sıkıntımız yok ama sıkıntı yaşayabiliriz. Lucas Torreira yerine Kaan Ayhan'ı atacağım ben. Kaan Ayhan'ı biraz daha orada değerlendirmek istiyorum. Sağ bekte de Sacha Boey değişikliği yapacağız. Sakatlık sonrası forma verelim biraz. Ebere Eze muhteşem oynamadı. O yüzden onu da Yusuf Yazıcı ile değiştirelim. Yani yedi sıfırla oynuyor aslında, kötü değil ama dinlendirelim biraz da. Şimdi onlar defanstan çıkıyor. Gökhan Ünler oyun kurucu rolünde defansın önünde. Biz de topu rahat kaptık uzun topla oynandığında zaten gayet başarılıyız. Nelson'un o denemelerine gerek yok aslında. Savunma arkasında neyse ki sıkıntı yaşamadık. Evet, soldan geliyoruz yine. Genelde soldan yaptık ataklarımızı. Ortega'nın orada oyuna katkısı. Çünkü oyun kurucumuz da sol tarafta bu arada. Ondan kaynaklanıyor biraz da. Bakın Rovella nasıl genişletiyor oyunu. Rovella'nın ortası Yusuf Yazıcı direkten dışarı çıktı. Rovella oralara giriyor. Kerem içerilere giriyor bir forvet gibi. Rovella biraz daha kanadı kullanıyor. Bu arada çok iyi bir top savunma arkası. Kerem bunu bitirmeliydin oğlum ya. Collado şimdi geçmedi. Nelson tehlike yok, sıkıntı yok. Enzo Boyomo aldı. Sıkıntı orada Enzo Boyomo'nun şu pas hataları. Enzo Boyomo'yla yolları ayırmak gerekiyor gibi. Çok bizde tutmadı. Aşı bizde tutmadı açıkçası. Yani aslında çok faydalanan isim var Enzo Boyomo'dan F M'de. Ama biz bir türlü o faydayı alamadık. Collado bu arada direkten döndü. Değişik bir kafa vuruşuydu. Neredeyse ceza sahası dışından. Kaan Ayhan. Şimdi Yusuf Yazıcı. Deniz Undav ama en son dokunan oymuş. Offside'da yok pozisyonda. Yusuf vurdu. Bir bakalım. Boya Kaan Ayhan aldı. Kaan Ayhan verdi. Yusuf Yazıcı. Deniz Undav kafayla dokunmuş son anda. Bu hafta sonu Ziyech'le Icardi'nin pozisyonu gibi oldu. Ziyech vurup Icardi tamamlamıştı şutun önüne geçip. Bu da Deniz Undav'ın tamamlaması oldu. Tabii ki yani yetenek olarak karşılaştırmak mümkün değil de. Yani benzer bir pozisyon yaşadık F M'de. Evet, otuz beş otuz beş yaptık Sivas'la. Trabzon'da geldi bu arada. Bir maç bizden fazlası var ve otuz dört puanda. Fenerbahçe bizden bir maç eksik. üç puan gerimizde. Onlar da bu hafta puan kaybettiler. O yüzden bir sıkıntı yok. Şimdi Manisa maçına gidelim. Manisa maçında oynayacağız deplasmanda. Manisa maçında kazanıp en azından ligin ilk yarısını güzel bir şekilde bitirmek istiyoruz. Manisa Futbol Kulübü ile oynayacağız. Manisa Futbol Kulübü karşısında da bazı değişiklikler yaptık. Bunlardan bir tanesi Sacha Boey ilk on bire döndü. Onun dışında Deniz Undav'ı forvete aldık. Pukki de Sakatlandı. Mateta sakatlığını atlattı ama henüz kondisyon olarak çok yeterli değil ve takımla antrenmana çıkmadı. Dolayısıyla onu kupa maçında kullanacağız biraz daha. Eren Aydın'ı da yedeklere aldık. Kaan Ayhan'ın da bir sakatlığı var. Onu da değiştirelim. Abdülkerim'i mi alalım? Abdülkerim Bardakçı yedekler arasında olsun. Bakalım nasıl performans göstereceğiz. Manisa deplasmanında kazanmamız gerekiyor mutlak olarak. Bu arada Sivasspor da Trabzonspor'u yendi. Liderliğini devam ettirecek. En azından ilk yarıyı lider bitirmeyi garantiledi. Maç fazlasıyla da olsa şu anda Sivasspor zirvede. İlk yarıda herhangi bir aksiyon olmadı. otuz beşinci dakikadayız ve tek pozisyon bu şu anda tehlikeli pozisyon. O da direkten dışarı çıktı. Yani çok kötü bir ilk yarı geçirdik. Bizi çok iyi kilitlediler. Ee, onlar tamamen defansa kapanmış durumdalar ve biz de açamadık bu defansı. üç tane isabet şutları var buna rağmen. Yani onu açmak için biraz daha geniş alanda oynamamız gerekiyor. Biraz daha oyuncuları geniş alanda oynamaya itiyoruz. Kısa paslı değil, biraz daha dikine paslaşmalarla ilerlemeyi, daha yaratıcı oynamayı burada öneriyoruz takımımıza. Karşı pres vesaire, topu hızlıca elden çıkaralım. Çok fazla zaman harcamayalım orada. Önde presimiz devam ediyor zaten. Burada bir sıkıntı yok. Oyunculara isabet şut konusunda kötüydük dedik. Bakalım ikinci yarıda ne olacak. Şimdi Boye, Eze alamadı Eze. Collado olmadı. Daha geniş alanda oynuyoruz artık. Pozisyon biraz daha bulabiliriz diye düşünüyorum. Biz daha dar alanda oynayıp daha iyi paslaşmak istiyorduk. Ama geniş alanda oynamamız gerekiyor. Çok iyi kapandılar çünkü. Evet, Collado'nun pası, Eze'nin golü. Eze geri döndü adeta. Collado da güzel asist yaptı. Collado son maçlarda iyi performans gösteriyor. O yüzden Yunus'u da kestik. Kupa maçında kullanırız şimdi Yunus'u. Çok iyi pas. Eze savunma arkası koşusu ve bitiriş de güzel. Evet, geniş alanda oynayınca hemen oyunun rengi değişti gördüğünüz gibi. Rakibi daha rahat açıyoruz. Geniş alanlara yaydırıyoruz rakibi ve savunma arkası koşuları yapabiliyoruz. Deniz Undav'ı da görüyorsunuz. Savunma arkası koşusunu yaptı ve Eze'ye golü attırdı. Eze geri döndüm dedi adeta. İkinci golünü atıyor. Yani burada tabii savunma hataları da ön plana çıkıyor. İki tane savunma hatası, hatta üç tane savunma hatası var orada. Top kaptırma üçünde de, ama yine de iyi bir oyun. Defanstan çıkıyoruz şimdi. Ortega. Duhuhuhu, çok sert, çok sert, çok sert. Korner kullanıyor Rovea. Gelmedi ön direğe. Kerem şimdi aldı. Kerem çekti. Rovea, Eze dışarı kafayla. altmış beşe geldik. Hala değişiklik yapmıyorum. Çünkü kupa maçında zaten rotasyonlu oynayacağız. Oraya saklayacağız onları. As oyuncularımız olabildiğince oynasın bu maçta. on kişi rakip gelmeye çalışıyor. Üçlü savunmaya dönmüş gibiler. Yani sağ bekini hiç çıkarmıyorlar. Üçlü savunma gibi oynuyorlar. Ama ona rağmen bir geçiş hücumunda golü bulduk Deniz Undav'la. Onlar tabii gelmek zorunda. Hücum etmek zorunda. Bakın Roveya'nın burada pası çok iyi yine. Yine işin içinde Alex Collado var zaten. Collado'nun şu çevirdiği top Deniz Undav'a aldı at dercesinde bir pastı. Collado sağ tarafı iyi kullanıyor.
Bir uzun top daha Kerem'e bu sefer. Kerem çeviremedi doğru düzgün. Çevirse bir gol daha gelebilirdi. Rakip yine kapandı. Biz açmaya çalışıyoruz. Stoperlere kadar içeride. Bu arada çok iyi bir voley ama muhtemelen offside. Deniz Undav çok iyi bitirmişti. Evet, gol iptal edildi. Offside maalesef pozisyon. Zaten öyle görünüyordu. Hani ama bitiriş çok iyi. Evet, bir, bir daha izleyelim şurada. Açık ara offside zaten. Ama şu bitiriş mükemmeldi. Artık değişiklikler yapalım. Alex Collado gayet iyi bir oyun sergiledi. Yunus'u da bayağıdır oyuna bile almıyoruz. Sacha Boey sakatlıktan yeni döndü. Biraz dinlensin. Lucas Torreira yerine Berkan'ı atalım. Rova'ya yerine Baran'ı atalım. Ebereze iki gol attı. O yüzden onu çıkarmayacağım. Deniz Undav'ı böyle forvete alıp Yusuf Yazıcı'yı ya da Eren Aydın'ı da alabiliriz. Hadi Eren Aydın'ı alalım ya. Eren Aydın da oynasın. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor Eren'in. Belki yenileriz onunla. Bir korner şimdi Eze'den. Orada Nelson yerde kaldı. Burak Şeker VAR'a gidiyor. Muhtemelen penaltı olacak pozisyon. Bu VAR'a gidişlerin dönüşü genelde penaltı oluyor. Evet, penaltıyı verdi hakem. Ebere Eze kullanacak hat-trick için. Ebere Eze, Ebere Eze. Çok iyi bitirdi Ebere Eze. Evet, dört sıfırlık rahat bir galibiyet aldık. Ebere Eze'nin, Deniz Undav'ın, Alex Collado'nun iyi oyunları vardı. Bu bizim için iyi. Puan kaybı yaşamamamız gerekiyor artık. Ligde de otuz sekiz otuz sekiz yaptık. Bir maç eksiğimizle, o maç eksiğimizle kazanırsak üç puan farkla lider olacağız. Tabii arkamızda Fenerbahçe var. Bir maç eksiğiyle otuz beş puan da onlarda. Güzel, keyifli bir lig oluyor açıkçası. Geçen sezon olduğu gibi son haftaya kadar gidecek gibi. En azından Fenerbahçe ile mücadelemiz. Belki Trabzon'da yine katılacak aramıza. Bu üçlü geçen sezon olduğu gibi bu sezonda yarışacak. Beşiktaş çok gerilerde kaldı. yirmi iki puanı var sadece ve on yedi maçta yirmi iki puan. Hani biz on altı, Fener on beş maç oynadı. Trabzon on yedi maçta otuz dört. Trabzon'un arasında bile yirmi, on iki puan var. yirmi ikiye otuz dört çünkü puanlar. Ee, yani dolayısıyla burada çekişeceğimiz ekipler Fenerbahçe ve Trabzon olacak. Sivas da inanılmaz e, bir yükseliş gösterdi. Bakalım ne kadar sürdürecekler bunu. Gayet iyi götürüyorlar şu ana kadar. Şimdi biz kupa maçımızı oynayalım Amedspor'la ve bu bölümün son maçı olsun. Bu arada Vidal emekli oldu. Vidal'i keşke oynatsaydık. Unuttuk onu. Devre arasında gidecekti. Yani bitiyordu sözleşmesi aralığın sonunda. Yani sözleşmesi bitmiyordu da hani emekli olacağına karar vermişti. Vidal'i keşke geçen maç bir süre verseydik. Neyse artık yapacak bir şey yok. Vidal emekli oldu. Bir orta sahamız eksildi. Onun yerine birini alacağız tabii ki. Evet, Amed deplasmanına çıkacağımız on bir bu şekilde. Mehmet Aydın, Enzo Boyomo, Abdülkerim, Eren Elmalı, Kaan Ayhan ön libero'da oynuyor Baran'la birlikte. Baran da oyun kurucu. Yunus, Yusuf, Deniz Undav ve Mateta. Deniz Undav'ı solda kullanıyoruz. Geçen maçta oynamıştı aslında ama yine de kullanacağız onu. Forma vermek istiyoruz. Bakalım nasıl olacak. İrfan'ın sakatlığı var. Yoksa kaleciyi de değiştirecektim ama Batuhan'ı direkt burada oynatmak istemedim. Yunus şimdi bir duran top şansı. Orada duran toptan gol gelir mi? Sağ tarafta iyi bir orta Abdülkerim'den beklenmedik şekilde. Deniz Undav orada baskı olmadı. Şimdi rakip gelmeye çalışıyor. Oğuz.
Ahmet'e pozisyon verdik. Okan attı. Gol mü? Okan Deniz. Okan Deniz'in pozisyonu gol. Herhangi bir offside yok. Golü yedik. Yani şu golü yemememiz gerekiyordu. Uzaydan ortaladı adam. Orada sol bekte Eren Elmalı maalesef kaçırdı. Mateta sakatlandı. Mateta yerine Pukki'yi alacağım. Pukki oynasın. Şimdi Sidar, Yunus, Yusuf. Pukki'ye geçmedi. Bunlar hala tehlikeli gelmeye çalışıyorlar. Yani şu maçta gol yemek de inanılmaz gerçekten. Kadromuza güvenemeyeceğiz demek ki. Eren Elmalı'nın da bu arada bir sakatlığı oldu yine. Devre arasına kadar bir bekleyelim bir şey olmazsa. Abdülkerim sol tarafı kullanmaya çalışıyor. Enzo Boyomo. Kaan Ayhan. Yunus'un pası çok iyi. Pukki. Ah be Pukki. Bunu atmalıydım be oğlum ya. Yine onlar tehlikeli gelmeye çalışıyor. Taç atışıyla yine. Aykut. Yani o kafaları onları nasıl vurduruyorsunuz ya? Ben anlamıyorum. Yani stoperlerimiz çok kötü. Evet, hem stoper kısmı hem orta saha kısmı gerçekten dökülüyor. Baran'ın yerine Roveya'yı alacağım. Ee, Eren Elmalı'nın bir sakatlığı varmış. Kazımcan'ı atalım oraya da. İki değişiklik yapmış olalım. Yani takıma da şöyle bir sinirlenelim birazcık artık. Bir tepki versinler bu maçta. Sidar uzun oynayacak mı? Kısa oynadı. Yani yedeklerimiz döküldü adeta. Ahmet'e karşı bile kazanamıyorlarsa yapacak bir şey yok. Kazımcan bu arada top kaybı. Mehmet vurdurmadı neyse ki. Emre, Emre Çolak eski takımını attı. Emre Çolak, Emre Çolak. Amedspor'u iki sıfır öne geçirdi. Ya şu inanılmaz ya. Şurada kafa vuruyoruz. Emre Çolak'a burada önünü kapatamamış. Şurada topu alamama inanılmaz gerçekten ya. Kaan Ayhan yerine Berkan'ı alalım. Orada bir zayıf kaldık ve Ebere Eze'yi de oyuna aldık. Ebere Eze hücum hattında değerlendireceğiz onu. Şimdi bir hücum şansı Deniz Undav'a gelmedi. Oğuz'un ortası bir kafa daha İbrahim'den. Tehlikeli geldiler yine. Şimdi Sidar uzun oynuyor. altmış dokuza kadar geldik. Emre Çolak. Emre Çolak'a Yunus'un müdahalesi. Yani Yunus iki sıfır gerideyiz zaten. Yaptığın işe bak ya. Gerçekten anlamsız anlamsız işler ya. Vallahi. Deniz Undav'ı da forvete atacağız. Şöyle çalışkan forvet diyelim. Hücum diyelim. Pukki'yi oraya alalım. Yaratıcı forvet Deniz Undav olsun. Yani bu arkadaşlar da olabildiğince hücum etsinler. Bekler hücuma katılsın. Sık sık. Daha sık hücuma katıl vesaire dedik zaten. Tamam. Şöyle yapalım. Bu arkadaşlar daha sık orta yapsın. Daha sık orta yapsın diyelim. İçeride iki tane forvet bir de Eze var. Yani geri adım atmayacağız zaten, mecburuz. Şimdi seksen sekize kadar geldik. Herhangi bir pozisyon bulamıyoruz. Bir kişi de eksiyiz zaten. Kazımcan orada Hücum etmeye çalıştı ama Kazımcan da çok kötü oynadı girdikten sonra. Dağıldı orası. Stoperlerimiz de çok kötü. Pukki bu arada geldi. Pukki çevirdi. Deniz Undav dışarı. Evet, kupada maalesef hüsran yaşıyoruz. Yedeklerimiz bizi yanılttı epey ve kupadan elendik. Yani hiç böyle bir performans beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Yani Ahmet'in de böyle bir performans, biz fazla hafife aldık. Komple kadroyu falan değiştirdik. Okan Deniz ve Emre Çolak'ın golleriyle maalesef kazandılar. altmış dokuzda da on kişi kaldık. Yani sıkıntı yok. Kupada artık hedefimiz yok. Mateta da tekrar sakatlanmış. Haftalık maaşını keselim. Cezaya da itiraz etmiyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne diyor? Kulübün kupayı kazanamamasından dolayı çok mutsuz diyor. Haklı. Haklı çocuk. Benim de canımı sıkıyor falan dedim. Gitmek istiyorum dedi. Ama özür dilediğimiz için vazgeçti. Yo, hayır yok, gitmek istiyor hala. Satılık listesine koyduk. Kerem üzgünmüş. Evet, kupadan elendiğimiz için Kerem'i <laughs> kaybettik motivasyon olarak. Neyse, bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlar bu şekilde fikstürümüz. Spor Toto Süper Lig'de iki tane Fenerbahçe maçı arka arkaya gelmiş. yirmi üç gün sonra Alanya ile maçımız var. Sonra Fenerbahçe ile içeride ve dışarıda iki tane lig maçı oynayacağız. Ertelenen maçlar tabi bunlar. Kayseri ile daha sonra içeride Trabzon deplasmanı. Muhteşem zor bir beş maç bizi bekliyor. Aynı zamanda transfer dönemine de giriyoruz. Yani transferleri de bir yandan yapıyor olacağız. Orta saha hamlemiz kesinlikle şart. Bir tane orta saha oyuncusu almamız gerekiyor. Yerli veya yabancı. Yerli olursa daha iyi olur tabii. Bakacağız ona, alabileceğimiz oyunculara vesaire öneriler varsa bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolar devamı gelecek. Bay bay.